Neye göre daha güçlüyüm? Ama hedefime ulaşamadım. Tamam, gaza geldim. Bir davranış belirlememiz gerekiyor. Yani merhaba, uzun zamandır konuşmak istediğim bir konuyla karşınızdayım. Motivasyon. Motivasyon nedir? Motivasyonu etkileyen faktörler nelerdir? Peki senin motivasyonunu ne etkiler, ne düşürür, ne arttırır? Biraz bunları konuşmak istiyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Motivasyonun TDK'ya göre karşılığı isteklendirme, güdüleme. İsteklendirme, güdüleme. Peki. Bunu biraz daha açacak olursak, herhangi bir şeye ulaşmak için önce ne yapıyoruz? Bir hedef belirliyoruz. Yani hedef koyuyoruz. Bu hedefe ulaşmak için bir davranış belirlememiz gerekiyor. Yani bu hedefe giderken o yolculukta neler yapıyorsun? Nelerden vazgeçebilirsin? Böyle bir şey söyleyebilirim. Vazgeçmekten kastım şu aslında. Atıyorum, televizyon izlemekten vazgeçiyorum ve spor yapıyorum gibi. Sonunda da hedefe ulaşmak. Hedef, davranış ve sonuç. Aslında bu üç basamağın toplamı senin motivasyonun. Biz tabii ki spor açısından konuşuyoruz. Bu nedenle örneğin ben daha güçlü kollara sahip olmak istiyorum diyelim. Daha güçlü kollara sahip olmak, hedefimiz bu. Buna sahip olabilmek için ne yapmam gerekiyor? Hedefe ilerlerken, yani kollarımı daha çok güçlendirmek isterken neden vazgeçiyorum? Ne yapıyorum? Bu sırada benim motivasyonum da düşebilir. Vazgeçtiğim şeyler ileride beni mutsuz edebilir. Ve de sonuç. Şimdi sonuçta da tamam, kollarım daha güçlü oldu. Neye göre daha güçlü? Neye göre ben hedefime ulaştım? Ben çok sık kol çalıştım, protein dengemi kurdum, mümkün mertebe dinlenme süreme dikkat ettim falan filan. Ve ben bir ay sonra aslında daha güçlü bir kola sahip oldum. Peki bu yeterli mi? Ulaşmaya çalıştığımız hedefin ölçülebilir olması gerekiyor. Çünkü ben ölçemediğim bir şeyde hedefe ulaşıp ulaşmadığımı göremem, fark edemem. Ya tamam, bu bana yeter deyip hedefime aslında tam olarak ulaşmadan ulaştığımı sanıp orada kesebilirim. Bu nedenle daha ölçülebilir hedef koymak daha uygun olacaktır. Bir de bu koyduğum hedef sürdürülmesi gereken, yani o hedefe ulaştıktan sonra sürekli daha fazla çalışıp ya da aynı şekilde çalışıp o durumu korumaya çalışmam gereken bir hedef mi? Bu sefer başka bir örnek vereceğim. Benim yıllardan beri yapmaya çalıştığım ama ne yazık ki hala başaramadığım split.
Ben çok çalıştım, hallettim ve sonunda split yaptım. Oley. Peki tekrar etmezsem, ara ara bunun üzerine tekrar çalışmazsam, tamam anlık split yaptım, bir hafta iki hafta okey. Ama bir süre sonra ben bunun üzerine çalışmazsam kaslarım yeniden eski haline gelmeye başlar ve o kadar çalışmama rağmen bir süre sonra gerilemeye başlarım. Hedefinizde sürekli bir şeyi yapmak olursa bir süre sonra bunun motivasyonunu da kaybedebilirsiniz. Bizim bulunduğumuz sosyal çevre, bulunduğumuz ekonomik şartlar ve içinde bulunduğumuz psikoloji de bizim motivasyonumuzu etkileyen faktörlerden en önemlileri. Ben çok iyi para kazanıyorum diyelim ve benim ekstradan ek iş yapmaya ihtiyacım yok. Ya da eve geldiğimde çok yorgun hissetmiyorum kendimi. Bu yüzden de boş zamanımı daha rahat değerlendirebilecek konumda oluyorum. Kendimi motive etmem daha kolay. Çünkü işten eve geç gelmiyorum. İşten çok yorgun dönmüyorum. Ama ben çok yorgun argın eve geliyorum. Eve gelir gelmez yemek yapmaya çalışıyorum. İşte sabah bıraktıklarımı topluyorum. Çamaşır yıkıyorum. Ancak saat 10'da koltuğa gömülüyorum dediğiniz anda zaten yeteri kadar motivasyonunuz yüksek olmaz bu durumda. Bu nedenle de hedefinize erişmeniz ya çok zor olur ya da hiç olmaz. Bu işin bir de psikolojik boyutu var. Çok mutsuzsunuzdur. Çok stresli bir dönemdesinizdir. Tabii aslında ben bu dönemde spor yapmayı daha çok öneriyorum. Çünkü mutluluk hormonunun arttığını çok iyi biliyoruz spor yaptığımızda, değil mi hepimiz? Ama tabii burada bir başlangıç, o çakmağını bir şekilde çakılması gerekiyor. Ama o psikolojide o çakmağı kim yakacak, nasıl yakacak, ne zaman yakacak? Orası biraz muamma. O nedenle de modumuz çok düşükken spor yapma isteğinin gelmemesi de olasıdır. Bir de sosyal açıdan değerlendirmek lazım. Örneğin iş yerimizde sürekli spora giden birileri var. Öyle bir ortamdasınız ki o diyor ki işte ben şöyle yedim, şunu yaptım, bugün diyete başladım. Öteki diyor ki ben yarın yüzmeye gidiyorum. Beriki diyor ki ben pilatese başladım. Şimdi böyle bir ortamda gaza gelip tabiri caizse siz de spora başlayabilirsiniz. Ama hayatında sürekli negatif, sürekli mutsuz, sürekli ama onu nasıl yapacağım, ama ben de çok yorgunum diyen insanların olduğu ortamda da sizin bu kadar kendinizi daha tamam artık üzerindeki ölü toprağı at deme isteği gelmeyecektir. Bu nedenle sosyal ortamınızın da sizi motive eden faktörlerden bir tanesi olduğunu unutmayın. Umarım komentlere, yorumlara Neden spor yapmak istediğinizi ya da neden spor yaptığınızı, yani belki istiyorsunuzdur ama henüz başlayamamışsınızdır veya yapıyorsunuzdur, bunun sebebi nedir? Belki aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Ben de okumaktan çok keyif alırım. Tamam, gaza geldim, motive oldum ve spora başlayacağım. Ne yapayım? Yani hangi branşı seçeyim? Yüzmeye mi gideyim? Pilates'e mi gideyim? Aletli pilatese mi gideyim? Fitness'a mı gideyim? Basketbola mı gideyim? Ne yapayım? Motivasyonu etkileyen faktörlerden bir tanesi de seçtiğiniz spor branşı. Bazı arkadaşlarım diyor ki koşuya başladım, kendimi acayip iyi hissediyorum. Şimdi ben hiç koşu insanı değilim. Bir arkadaşım gelse, Yasemin işte sabahları koşalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Aa derim kalsın. Ay hiç uğraşamam koşmakla. Hiç sevmiyorum koşmayı. Bu yüzden hani sosyal çevre için konuşuyorum. Ya spor yapan arkadaşlarım var. Ben de gaza gelmek istiyorum ama hepsi koşu yapıyor. Yani o kadar da motive olmam. Yani bu yüzden seçilen branş da çok önemli. Tamam, spor yapmaya karar verdim. Branşımı da seçtim. Diyelim ki yüzme olsun. Ben kendime bir hedef koydum. Ölçülebilir hedef ne olabilir yüzmede? Havuzun bir kenarından öteki kenarına giderken 1,5 dakikada yüzüyorum. Bunu ben 1 dakikaya indireceğim gibi ölçülebilir bir şey. Yüzmenin dışında başka bir örnek vereyim. Fitness. Örneğin belim 70 santim ve ben diyorum ki ben bunu 65'e indireceğim. Tamam, koydum hedefimi. Peki ben bunu niye istiyorum? Yani bu hedef bana ne getirecek? Örneğin ben bir elbise aldım, onun içine gireceğim. Çok da güzel görüneceğim. Mantıklı mı? Neden olmasın? Aynı zamanda bu hedefe de bir zaman aralığı koymanız gerekiyor. Yani ben hedefi koydum. Hedef ölçülebilir olmalı. Ve de bu hedefe şu kadar zamanda erişeceğim. Asla göz ardı etmemeniz gereken bir konu var. Çok abartı bir zaman aralığı ya da ulaşılması çok zor bir hedef koymamanız gerekiyor. Uzun bir hedefe araya basamak koymadan gitmemiz gerçekten çok zor. Örneğin 70 santimden 60 santime belimi inceltmek istiyorum. Baharda mezuniyet günümüz var. Mezuniyette o güzel elbiseyi giyeceğim. Peki bu noktada kaç ayımız var? İşte 5-6 ayımız var. İlk bir ayda 2 santim inceleyeceğim. Geldik Şubat'a. 2 santim inceldim mi? Oo, 2,5 incelmişim. Çek. Tamam. Okey, bu birincisi tamamlandı. Şimdi ikinci aşama. Evet, bir ayda ben 2,5 santim inceldim ama bu hız olmayabilir. Bu arada mantığınızı asla kaybetmeyin. Ben aynı hızda ilerleyemeyebilirim çünkü vücudum artık daha kolay kilo veremeyecek. İkinci ayın sonunda yani Mart'ta ben 1,5 santim daha inceleyeceğim.
Gidiyorum Mart'a, işte 1.7 incelmişim. Süper, çiçek. Üçüncü ayda yine 1,5 santim koydum arada ve dedim ki yapacağım. Baktım ki 1 santim incelmişim. Bu noktada neyi yanlış yaptım veya neyi daha iyi yapabilirim? Bu sefer bunun analizini yapmamız lazım. Ara basamaklarla hedefe çok daha motive bir şekilde erişebilirim. Bunu da sakın unutmayın. Peki ben hedefimi koydum ama hedefime ulaşamadım. Sebebini nerede bulmalıyım? Nerede aramalıyım? Kendimde mi? Dışarıdan mı? Herhangi bir şekilde bir başarısızlık varsa ortada, bu başarısızlığın sebebini objektif bir şekilde bulmamız gerekiyor. Örneğin ben evet spor yaptım ama yememe içmeme dikkat etmedim. Problemin kendimde olduğumun farkındayım ve bu problem çözülebilir bir problem. Yine motive olmaya devam edebilirim rahatlıkla. Çünkü şunu diyebilirim. Tamam, hatan ne? Hatan bu. Bu hatayı bir daha yapmazsan sonuca ulaşabilirsin. Yani kendine söz verirsin, oturursun dersin ki evet bunu hata yaptım, bunu bir daha yapmayacağım deyip yine gaza gelip bir şekilde devam edebilirsin. Eğer problemin dışarıdan olduğunu düşünüyorsan, örneğin çalıştığım PT'den hiç memnun değilim ama onun kadar da ucuz başka bir PT bulamadım. Hani bu senin değiştiremeyeceğin bir konu çünkü sonuçta maddiyat, yani hemen üzerine para vereyim daha iyi bir PT'ye gideyim gibi bir şey yapma şansım yok mevcut ekonomik şartlara göre. Bu yüzden işte sadece bu PT'ye kaldım. Bu PT de beni iyi motive etmedi. Şimdi ne oldu şimdi? Problemi kendine değil başkasına yüklemiş oluyorsun. Ya da hava çok iyi değildi bu son zamanlarda, çıkıp yürüyemedim. Yürüyemediğim için de kilo veremedim. Keşke havalar daha iyi olsaydı. Peki bunu değiştirebiliyor musun? Hemen değiştiremiyorsun çünkü değiştiremediğin bir nokta. PT'nin iyi olup olmaması da, havanın kötü olması da senin kontrolünün dışında olan bir şey. Kontrolünün dışında olan bir konu nedeniyle başarısızlığa uğrarsan yeniden motive olman biraz daha zor olur. Çünkü ortada değiştiremeyeceğin bir şey var. Kendi hatan nedeniyle başarısız olmak daha değiştirilebilir, daha düzeltilebilir bir nokta. Ama dışarıya endeksli bir başarısızlık senin düzeltemeyeceğin bir şey gibi kodlanacak senin kafanda. Bu nedenle de motivasyonun çok daha hızlı düşecek ve yeniden motive olmak için bir şey bekleyeceksin. Örneğin maaşının artmasını bekleyeceksin ya da havaların güzel olmasını, işte baharın gelmesini bekleyeceksin. Burada da ne oldu? Zaman kaybı yaşadık ve bir süre sonra da belki de o hedeften vazgeçeceğiz. Çok kafanızı şişirdim, farkındayım. Şimdi toparlıyorum. Bir hedef belirlediniz. Bu hedefe varmaya çalışmadan önce Soracağım bu sorulara lütfen cevap verin. 1. Bu hedefi neden istiyorsunuz? Bu hedefe giderken neyi feda edebilirsiniz? 3. Bu hedefe gidince ne elde edeceksiniz? 4. Peki bu hedefe ilerlerken beni ne durdurabilir? Lütfen bunu da unutmayın. Ne durdurabilir ve ben bunları nasıl aşabilirim? Muhakkak alternatif çözümler de bulmaya çalışın. Tüm bunlar ışığında şunu söylemek istiyorum ve videoyu sonlandıracağım. Evet, bazen hedef önemlidir. Hedefe ulaşmak çok önemlidir. Katılıyorum. Ama lütfen şunu unutmayın. Hedefe giderken yaşadığınız o heyecan, o çaba, o ilerleme hissi, bunu lütfen sonuna kadar yaşayın. Sonuna kadar onun zevkini hissedin. Oldu, problem çıktı. Geçirdiğiniz yolu, o geçirdiğiniz heyecanlı zamanları unutmadan yaptım, yine yaparım hissini kaybetmeyin. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eksik olduğunu düşündüğünüz konular varsa yorum olarak yazabilirsiniz veya Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.